Windows Live Mail'de Hotmail, Windows Live, Live gibi e-posta hesaplarını kullanıyorsanız e-postalarınızı yedeklemek açısından pek fazla derdiniz olmamalı. Çünkü Windows Live Mail'de bu e-postalar HTTP protokolü üzerinden kontrol edilmekte. Yani sizin kendi bilgisayarınızda aslında bu e-postalar saklanmıyor. Sunucudan bir kopyası indiriliyor ve size sunuluyor. Dolayısıyla bu tür e-posta yedeklemenize gerek yok. Aynı şey IMAP protokolü üzerinden e-postalarınızı kullanıyorsanız da geçerli. IMAP protokolünde uzaktaki e-posta sunucusunun size bir kopyası oluşturulur. Sisteminize tamamen e-postalar indirilmez. Oradakinin bir görüntüsü vardır. Siz silmediğiniz sürece e-postalar sunucuda kaldığı için başka bir bilgisayardan yine o e-postalara ulaşabilirsiniz. Fakat eğer e-postalarınızı POP3 protokolü üzerinden denetliyorsanız e-postalarınız sadece bu bilgisayarda olacaktır. Dolayısıyla bu indirdiğiniz e-postaları mutlaka yedeklemeniz gerekmekte. Olası sorunlarda eski e-postalarınıza ulaşmak isterseniz bunların yedeğinin olması her zaman iyidir. Windows Live Mail'de e-postalar bir klasör içerisinde tutuluyor. Bunu öğrenmek için yapmanız gereken şey aslında basit. Biz buradan seçeneklere gelelim. Gelişmiş ayarlardan bakıma tıkladığınızda depo klasörü seçeneğini göreceksiniz. Burada gördüğünüz gibi depo klasörünü görüyoruz. Siz herhangi bir e-posta adresi eklemeden bu klasörü değiştir deyip örneğin daha güvenilir olan D diskinize atayabilirsiniz. Dolayısıyla burada e-postalar diyelim. Bunu bu şekilde değiştirdiğinizde yeni bir işletim sistemi kurduğunuzu farz edelim. Yapmanız gereken ilk iş Windows Live Mail'in ayarlarına gidip depo klasörünü tıpkı buradaki gibi e-postalar klasörünü göstermek olacak. Ve bu şekilde eski e-postalarınız doğrudan Live Mail içerisine taşınacak. Fakat bunu iptal edelim. Depo klasörü nerede? Onu bir kontrol edip not alalım. C2 nokta kullanıcılar klasöründe bulunuyor. Örneğin gördüğünüz gibi bu klasöre geldiğimde tüm e-postalar için şu ana kadar eklediğim detayların hepsini görüyoruz. Bu klasör içeriğini alıp tamamen seçip bu klasöre kopyaladığımızı farz edelim. E-postalarımızın tamamen yedeğini almış olduk. Sistemde sorun çıktı. Yeniden sistem yüklemek zorunda kaldınız veya başka bir bilgisayara aktarmanız gerekti bu e-postaları. Yapmanız gereken tek şey bu e-postaların hepsini seçip Şunu atla diyelim. Seçip kopyala deyip tekrar eski yerine, yani e-postaların bulunduğu klasöre yapıştırmak olacaktır. Bu şekilde e-postalarınızın Windows Live Mail'de yedeğini alıp ve tekrar yedeğini geri getirmiş olacaksınız. İşlem gördüğünüz gibi aslında gayet basit.